Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın yirmi birinci bölümüne karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar en son şey bulmuştuk. Görüyorsunuz orada zaten arkadaşlar batmış gibi. Git zombi git. Eşyalarımızı buraya koymuştuk. O batmış gemiye doğru arkadaşlar yolculuğa başlıyoruz şu anlık. Kalkan da blok koyması amma zor ya. Bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Aslında oraya yüze yüze gidebiliriz. Arkadaşlar hadi bakalım, gidiyorum abi. Hızlı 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 hızlı. Şimdi bu bug yapacağız arkadaşlar. Hop. Daha demin bug, ol-, bug olmuştu arkadaşlar. Şimdi oraya benim tepeye çıkmam lazım. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar çünkü çok heyecanlı devam ediyor iş. Ya ondan dolayı da yani bugün üç video çekeyim dedim bonus olarak. Ama arkadaşlar dediğim gibi her zaman böyle üç video çekemeyebilirim. Geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar tepeye çıktık. Ben giriyorum abi hemen alta. Hemen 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 hemen. Hemen abi hemen alta alta da girelim abi. Hızlı hızlı hızlı. Aç şu sandığı abi, her şey doldur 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 doldur. Alabildiğimiz kadar alalım abi. Her şeyi alacağım, her şeyi alacağım. Abi ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Abi çık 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 yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Abi bug oluyor, bug oluyor. Abi ölüyorum. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Öldük abi. Evet öldük. Neyse ki Keep Inventory vardı. Ve burada mı doğduk ya? Şaka mısın sen? Abi tam oraya basacaktım ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım bir arkadaşlar. Yani oraya gideyim ben abi. Hemen oraya bir gideyim. Bu hemen oraya kadar gideyim abi. Evet arkadaşlar bayağı bir yürüdüm ve o yeri bulamadım abi. O yer çok değerli bizim için arkadaşlar ama sıkıntı yok yani. Ee, ben videodan bakarım arkadaşlar ve o yeri bulurum. O eşyaları toplarım arkadaşlar ve abi iki, ikinci defa yağmacı karakolu buldum. Ama burası sıkıntı bayağı abi.
Biliyorsunuz ki girmiştik, baya baya bir sıkıntı. Onun için ben taktiksel girmem lazım. En tepeye girip o eşyaları alıp gideceğiz. Sonra arkadaşlar zaten sıkıntı yok yani, biz o yeri bulurum ben. Koordinatlar nasıl olsa yazıyor. O yeri bulurum. Taktiksel gireceğiz arkadaşlar şimdi. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Aslında böyle bir yer bulmam çok güzel bir şey benim abi. Çok iyi. Hemen arkadaşlar şuradan. Hızlı hızlı arkadaşlar. Onları alacağım zaten, sıkıntı yok. Çok şıfı yapı bulduk ya. Vay be. Oraya gideceğim abi. Iron Golem'leri kurtaralım arkadaşlar. Hiç taktik maktik yok. Bam bam bam. Ama ölmek istemiyorum tabii ki de. İnek çekil inek. Canım bir dolsun. Iron Golem kurtaralım abi hemen. Hemen hemen hemen. Iron Golem. Senin say seninle beraber hayatta kalacağız, tamam mı? Bana güven. Abi doluyorum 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 doluyorum. Hemen arkadaşlar diğer Iron Golem'i de kurtarmamız lazım. Sonrası kolay zaten abi iş. Evet arkadaşlar bu iş bitmiştir. Iron Golem'leri kurtardım. Onlar on, bizimkiler onları oyalasınlar. Ben de gidip abi hazinemi toplamam lazım. Yani ilk defa arkadaşlar, yani ikinci defa şey buldum. İskelet, senin ne işin var burada? O kaskı istiyorum. Vermedi o kaskı.
Hepsini parçaladık be. Hak ettik bunu be. Yani bunlar için mücadele ettim. Olsun arkadaşlar. Bunlar için mücadele ettim ama buğdaylarımız oldu en kötü. Evet bitti arkadaşlar. Burayı fethettik. Ama halen etraf kar biyomu dolu ya. Halen. Şurada bir yerde bir şey oluyordu. Atlarsam ölür müyüm? Ölmedim. Tamam. Ama öleceğim. Yani öleceğim yani bu, bu kar, kalple. Bitti galiba arkadaşlar. Çok kolay oldu. Yani yağmacı karakolunu falan bulduk. Yani bayağı bir şey oldu. Ya oğlum sen halen ölmedin mi? Öleceğim oğlum, öleceğim lan, öleceğim. Öleceğim. Canım, canım dolmamış abi. Sen kimsin ya? Öl. Iron golemler. Yardımcısı al birader. Öleceğim abi. Öldüm. Evet, bravo bana. Bravo bana ya. Niye bulaşıyorsun Iron Golem? Burada Iron Golem var. Ha, burada kar falan varmış. Alalım bunları. Bu arada ben yatak alacağım ya. Ölürsem kim bilir nerede doğacağım. Ha evet, böyle bir sıkıntı var. Bizde arkadaşlar yatak, yatak var mı yatak? Bir tane arkadaşlar şey ayarlayalım. Yatağı arkadaşlar yatalım. Bunlar falan ya. Yanıma yedekten yatak almak istiyorum. Bir de buraya spawn olalım. Tamamdır artık arkadaşlar. Burada yatayız. Oğlum niye kapatıyorsun yüzüme? Iron Golem çıkmasın da. Bu köylüler arkadaşlar takas edemiyorum ama bir süre bu köyde kalalım. Lan oğlum ben sana ne yaptım? Oğlum sizi bitireceğim ben ya. Sizi bitireceğim ya. Ne oldu ha? Ne oldu? Bana bulaştın da ne oldu Iron Golem? İşte ölüyorsun.
Bu iş bu kadar. Demirleri de aldık. Sıkıntı yok. Artık arkadaşlar kendimize güzel bir yer bulmanın zamanı geldi. Ben bir de arkadaşlar bir bulayım bir yer. Evet arkadaşlar, sonunda yani burayı buldum arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar arkada köy var, evet. İkinci köyümü de buldum. Neler neler buluyorum abi ya. Deliri-, deliriyorum ya. Ama yağmalanmış bir köy. Neyse artık. Yağmalanmış fark etmez bizim için. Köy köydür abi. Hem bunlar zor bulunuyor. Yani bu, bu tür köyde hiç bulamamıştık. Bunun kapısı nerede ya? Zombi varmış, ölmüş. Kar yağmaya başladı ve demirci abi, demirci demirci. Kar da biraz kastırıyor ya. Abi. Açıyorum. Oo güzel. Demir zırh çıktı, altın çıktı. De bir sürü demir çıktı arkadaşlar. Tabii ben de biraz iron golemleri falan kestim. Güzel. Çıkamıyoruz ama ya. Ne kadar gıcık şu karlar. Bu ne aga, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne abi? Hayatımda ilk defa gördüm aga. Kış iskeletlerim abi, akşam olmuş galiba. Yatak lazım, yatak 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 yatak. Aga dur ya. Kim bilir nereden ateş ediyorlar, çok kasıyor. Ölmek istemiyorum bir daha. Bir daha ölmek istemiyorum. Bıktım sizden. Iskalarsın işte, sen beceriksizsin. Bunlar ne bilmiyorum ya. Tuhaf tuhaf okları aldık arkadaşlar ya. Yatalım hemen. Nasıl yakında canavarlar var ya. Akşam mı olmuş? Abi kalmadı işte ya. Yatabilir miyim artık? Nerede canavar var abi? Arkadaşlar video çok uzun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.